Selamünaleyküm değerli takipçilerim. İmam Hatip Meslek Dersleri kanalımızda Osmanlı Türkçesi ders kitabımızın video çekimlerine devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip hemen başlayalım. Başlığımız darbe meselelerimiz. İlkinden başlayalım. Bir acı kahvenin bir acı kahvenin kırk yıl hakkı vardır. Günümüzde daha çok hatırı vardır şeklinde kullanımı mevcut bu atasözünün. Bu da geçer yahu. Evet, bu atasözümüzün hat şeklinde burada resmedildiğini görüyoruz. Cihanda yar ol, bar olma. Evet, bar kelimesi yük anlamına geliyor. Kürtçe bilen arkadaşlarımız bunun anlamını muhakkak biliyorlardır. Farsça kökenli bir kelime ve yük anlamına geliyor bar. Hareket olmadıkça bereket olmaz. Her şeyin yenisi dostun eskisi. Yiğit olan ekmeğini taştan çıkarır. Hak söze akan sular durur. Hakkı tanıyan halka baş eğmez. Yani yaratanını tanıyan kimse yaratılana baş eğmez. Nefsinde nefsinde tecrübe etmediğin şeyi halka tavsiye etme. Yani kendin tecrübe etmediğin şeyi millete tavsiye etme. Kıymetten düşmek istemezsen kimseyi kıymetten düşürme. Kendinden ileri olanlara bakma. Kendinden aşağılara bak. Maalesef özentiyle bu artık tam tersine dönmüş. Kişi yorganına göre ayağını uzatmalıdır. Eğri otur, doğru söyle. Ev alma, komşu al.
Hayır dile eşine, hayır gelsin başına. İşten artmaz, dişten artar. Elin ayıbını söyleyen, senin de ayıbını söyler. Kendin kazan, kendin ye. Kimseye minnet etme. İyiliğe iyilik her kişinin kârı. Kemliğe, kem arkadaşlar kötülük demek. Kem gözlü kişinin şerrinden Allah'a sığınırız diyoruz ya. Kemlik kötülük, yani kötü olmak. Kemliğe iyilik, yani kötülüğe karşı iyilik er kişinin kârı, yiğit kişinin kârıdır. Evet, Tahsin Ömer'in darbe misallerimiz hakkında tetkikatı, yani araştırmaları. Evet, inşallah sonraki ders videomuzda görüşmek ümidiyle. Selamun aleyküm.